Enlem ve Boylam.
Hazırlayan ve sunan Mustafa Birgin.
Envai çeşit müzik ve içerik.
w w w nokta m birgin nokta com.
Enlem ve Boylam altmış dokuz Mayıs iki bin on dört başladı. Hoş geldiniz. Uzun Yol. Merhaba değerli dinleyenler, yine yeni bir Uzun Yol köşemizden sevgiler, saygılar ve her zaman olduğu gibi konuğumuz kim? Sefer Yeşil Bey. Kendisini iki yıl aradan sonra elde etme fırsatını bulabildik nihayet. Geldi ama beraberinde biraz problem getirdi. <laughs> Kendisi hasta bir durumda. O yüzden daha çok yararlanmak istiyorduk. Üç bölümlük bir kayıt yapalım, değişik zamanlarda değerlendirelim dedik. Ancak görünen o ki bir bölümü zor yapacağız gibi. Bakalım Sefer Bey, öncelikle geçmiş olsun diyoruz ve hoş geldiniz diye ekliyoruz.
Ee, hoş bulduk Mustafa Hocam. Teşekkür ediyorum. Sağ olasınız. Ee, beklenmeyen bir durum oldu aslında. Ee, hastalanacağımı düşünmüyordum. Yani e, iki gün önce. E, nasip bugün hastayız yani.
Buraya gelmenizle alakası olabilir mi ya da ne bileyim hani geldikten sonra mı oldu? Hani benden bir şey mi oldu?
Ee, tabii düşünülebilir o psikolojik olarak sizin yanınıza gelmenin bizi nasıl bir hastalığın duruma getireceğini. Ee,
Allah şifanızı versin diyelim yani.
sağ olasınız. Teşekkür ediyorum.
Bugün hocam hangi konuları işleyeceğiz?
Bugün müsaade ederseniz vaktimiz e, el verdiği ölçüde arınma noktasında bir şeyler paylaşmak istiyorum. Arınma nedir? Kur'an-ı Kerim'de arınma nasıl geçiyor? Bunun sebebi de e, yakın zamanlarda çevremdeki insanların Kur'an-ı Kerim'e şifa olarak yaklaştıklarını gördüm. Yani Kur'an-ı Kerim'i okuma sebeplerinin ya da çevredeki e, paylaşım sürecinde hep bir şifa umma noktasında belli virtler çekilmesi, belli ayetler okuma çalışmaları yapıldığı gibi durumlarla karşılaştım. O yüzden arınma konusuna değinmek istiyorum. Yani arınma nedir? İnsan nelerden arınmalıdır? Şifa nedir? Kişi nasıl şifalanır? Şu anki Doğu felsefesinin ve Kişisel gelişim camiasının çok yoğun bir şekilde üzerine durduğu bir konu bu. Özellikle kişisel gelişim anlamında ve diğer gelişen metotlar anlamında daha çok bireyin kendisini temizlemesi, arındırması noktasında eğitimler veriliyor. Biz arınmaya nasıl bakıyoruz? Arınma, kelime-i tevhidin birinci bölümü la ilahe bölümü, ikinci bölümü ise illa Allah bölümüydü. Yani la ilahe illallah'taki birinci bölüm la ilahe bölümüydü. Zaten la ilahe kendi başına bir arınma, bir tahliye, bir tedavi, bir ameliyattı. Arınma kelimesinin altında dikkatli inceleme yapıldığında temiz olmayan bir şey arınır. Yani saf olan bir şeyi arıtamazsınız. Sağlam olan bir şeyi ameliyat edemezsiniz. İhlas da oradan geliyor zaten. Yani halis. Ha derler ya halis muhlis tereyağı dediğiniz zaman katışığı olmayan tereyağı ya da bal anlamında söylerler. İçine herhangi bir katkı maddesi karıştırılmadığı için halis denilir. Ve dinimizde de ihlaslı bir amel, e, ihlaslı olmayan amelden üstündür. Yani binlerce rekattan üstündür. Yani ihlaslı kılınan iki rekat namaz bile. Burada kişinin arınması süreci nasıl incelenmelidir? Bir kere kişi önce kendisinden arınmalıdır. Daha sonra başkalarından arınmalıdır. Ve üçüncü aşama da maddeden arınmalıdır. Yani kişinin kendisinden arınması ne demektir? Başkalarından arınması ne demektir? Ve maddeden arınması ne demektir? Biz kelime-i tevhidin la ilahe bölümünde reddedilmesi gereken üç ilahtan bahsetmiştik. Yani Allah'ın ilahlığının hakiki, saf, duru olabilmesi önce la ilahe kısmındaki sahte ilahlardan arınmakla mümkündü. Bu sahte ilahlar neydi? Birincisi heva idi, ikincisi tağut, üçüncüsü de cipti. Zaten başta da söylediğimiz gibi kişinin arınması gereken ilk şey kendisindedir. Yani nefsinin olumsuzluğu telkin eden bir yönü vardır. Bu yönü ilahlaştırılabiliyor. Yani heva yönüydü. Heva kişide nasıl işler, kişiyi nasıl kirletir ve kişi bundan nasıl arınmalıdır? Öncelikle bu çalışma yapılmalıdır yani. Yani bir birey kendisinin içindeki bulunduğu durumu arındıramazsa bir başkalarının kendisi üzerindeki etkiden de arınamaz, maddeyle olan ilişkisinden de arınamaz.
Bir kere kendisine, başkalarına, maddeye olan kulluğundan kurtulup Allah'a kul olabilmektir asıl özgürlük. Peki şimdi sorumuz geliyor. Kişi kendisine nasıl kul olur?
Hı? İlginç bir soru.
Şimdi Mustafa Hocam, bir kere kişi dediğimiz zaman kişi kendisinden arınmalı. Şimdi burada kişi kim? Arınması gereken şey ne?
Heva ve vicdan, hevadan mı ayrılmalı, arınmalı?
Müthiş. Kişideki iki yönden bahsetmiştik bundan önceki söyleşimizde. Demiştik ki nefsin iki yönü vardı. Bundan bir yönü heva idi, diğer yönü vicdan idi. Vicdan kişinin yaratıcısı tarafından kabul ettiği yönü. Yani vicdanlı hareket etmek, vicdanın vermiş olduğu mesajları kabul etmek, Allah'ın da kabul etmemizi istediği yönümüz. Nefsin fucurunu, yani pisliğini ortaya çıkaran yönü hevadır. Heva devamlı bize vicdanın tam zıttı olan hareketleri ve düşünceyi empoze eder. Hevanın varlığı mahiyeti itibariyle haktır. Ama kabul edilmesi itibariyle batıldır. Çünkü hevanın varlığı insanın varlığını ortaya çıkarır. Bizi diğer varlıklardan ayıran, meleklerden bile ayıran yönümüz hevadır. Heva varsa bir insandan söz edilebilir. Heva yoksa insandan söz edilemez. Ama kişinin sağlıklı bir zihin durumu, sağlıklı bir gönül durumu, sağlıklı bir amel durumu hevasının kendisi üzerindeki baskısından kurtulmasıyla mümkündür. Eğer ki hevasını tanıyıp hevasının kendisinde nasıl işlediğini deşifre edemezse her zaman bulanık, karışık ve ruhsal durumu dengesiz olacaktır. Çünkü denge çok önemlidir. Devamlı şu an psikoloji dünyasında ya da eğitim dünyasında, öğretiler dünyasında bir dengeden bahsedilir. Dengeli yaşam, dengeli iç dünya, dengeli zihin dünyası. Yalnız burada kaçırılan bir nokta vardır. Dengeleyen kimdir? Dengelenecek şeyler nedir? Yani bu dengeleyen kişi ve dengeleyeceği şeyler nefsin bir bütününde var olan şeydir. Yani ben dediğim yapının içinde gerçekleşecektir bu denge. Bir bireyin dengesi bu üç ayağın dengelenmesiyle mümkündür. Yalnız Burada gözlemci dediğimiz, içteki ben dediğimiz yapı bu iki heva ve vicdanın dengesini oluşturacaktır. Eğer ki kişi ben dediğinin mahiyetine eremezse, en derinde tercih edenin neleri tercih ettiğini mahiyetine eremezse karışık bir yaşam sürecektir. Bir gün hevasından yaşayacaktır, bir gün vicdanından yaşayacaktır, bir gün heva, bir gün vicdan, bir gün heva, bir gün vicdan, gönlü karma karışık ve allak bullak olacaktır.
Allah kullak olacak.
Saflığını, duruluğunu, samimiyetini yitirecek ve karışıklık meydana gelecektir. Ve karışıklığın da literatürdeki anlamı gerçekten kişiyi şirke kadar götürecektir. Çünkü Allah şirkin dışındaki şeyleri affedeceğini ama şirke affetmeyeceğini söylüyor. Şirkin kaynağı ise nefsin kendi içerisindeki bir yönün kabulüyle mümkündür. Yani Allah'ın yapma dediği, işleme dediği, kabul etme dediği yönümüz olan hevanın kabulü bir aşamadan sonra hevaya aşinalık, hevaya yakınlaşma, hevanın isteklerini kolay bir şekilde yaşantımıza aktarmayı beraberinde getirecektir. Hevadan gelen istekler, arzulanan istekler, hevadan gelen istekler kolay istekler ama vicdandan gelen istekler bizi zorlayan, yapmamızı ciddi anlamda engelleyen istekler olacaktır. O zaman heva gün geçtikçe bizim üzerimizde egemenliğini sürdürecek, hakimiyet kuracaktır. Daha sonra ne olacaktır? Bizim bu iki yönümüzü veren yaratıcı bize bunları hizmetkar olarak kılmışken biz ben adını verdiğim yapı olarak onlardan birinin etkisi altına girmiş olacağım. Yani hevanın etkisi altında bir yaşantı süreceğim. Oysa ki merkezde ben olmalıydım. Ben tercih etmeliydim. Ben onlarla seviyemi kurmalıydım. Ama ne oldu? Heva beni ele geçirdi ve onun isteklerini yapar bir hale geldim. Ve bir de bu istekleri gönüllü yapar hale geldim. Gönüllü yapar hale gelmek ne demek? Şimdi siz eğer ki kelime-i tevhidin ana kavramının ilah olduğunun hakikatine eremezseniz yaşamınızda ilah kavramının nasıl işlediğini de göremezsiniz. Dedik ki hevaya gönüllü itaat etmeye başladığım zaman ben ne yapmış oluyorum? Hevaya gönüllü itaat, hevayı İlah haline getirmektir. Çünkü ilahın kelime anlamı gönüllü itaat etmek demektir. Yani gönüllü itaat edilen mabuda ilah denir. Mabut neydi? İtaat edilen demekti. Peki bu mabuda gönüllü itaat ederseniz ne oluyor? Bu mabut ilah oluyor. Biz şu yaşımıza kadar bir ilah kelimesinin Türkçe olmadığını ve sözlükte acaba ilah ne demek diye açıp bakmadığımızı fark ediyoruz. Bundan da ötesi ilah kavramının yaşantımızın içerisinde nasıl işlediğini de bilmiyoruz. Bir örnek verebilirim. Mesela bir ortamda oturuyorsunuz. Ortamda birisi diyor ki ya vallahi anlamıyorum diyor ya. Adam diyor ineğe tapıyor diyor ya. İneğe tapılır mı arkadaş diyor. Yani akıl var diyor, mantık var diyor. Bir de diğeri diyor ki ya onu boş ver, adamlar diyor helva yapmışlar. Yani helvadan, undan yaptıkları bir şeye tapmışlar. Benim diyor aklım falan bunu almıyor diyor yani. Bir insanın ineğe tapmasını ya da helvaya tapmasını. Oysa ki tapma kelimesi ya da onu ilah edinmesi ona gönüllü itaat etmesi demektir. Bunun yaşamımızdaki işleyişini bir örneklendirelim istiyorsanız.
Bu durumda hocam yani orada adam ineğe gönüllü olarak aa, itaat mi ediyor? İlişkiyi kurmakta zorlandım doğrusu. Yani çünkü hani gündelik hayatta da böyle gönüllü olarak bağlandığımız ya da bir şeyleri yaptığımız ortada ama onlar e, ilah değil ki.
Şimdi ilahın kelime anlamı gönüllü itaat edilen mabut demektir. Bizim mabut olarak edinebileceğimiz üç tane şey vardır. Batıl olanları sayıyorum. Heva mabut edinilebilir, tağut mabut edinilebilir, cibt mabut edinilebilir ve gerçek olan hak ilahımız Allah mabut edinilebilir. Allah biz mabut edinsek de edinmesek de zaten mabuttur. Ama bunun yanına bir tane daha mabut edindiğimiz zaman o zaman ne oluyor? Mabudumuz iki tane oluyor. Yani mabudun kelime anlamı neydi Mustafa Hocam? İtaat edilen şey mabut olur. Gönüllü itaat edilen şey ilah olur. Gönüllü itaat edilen şey
Tekrar alabilir miyiz hocam?
itaat edilen mabut demektir. Gönüllü itaat edilen mabut ilahtır. Bu kelime anlamını söylüyorum. Daha ayrıntısına girmedik. Şimdi mesela bir ineğe İtaat eden bir ineğe gönüllü şekilde secde eden bir kişi onu ilah edinmiş olur. Şimdi kendi eliyle yaptığı bir ekmek, bir helvaya itaat edip ondan bir şeyler beklemek de onları ilah eder. Çok ilginç değil mi? Yani ilah kavramı biz bugüne kadar Allah'ın dışında herhangi bir varlığa bu şekilde basit bir algı olarak yükleyemiyoruz. Yani yaşamımızın içerisindeki işleyen ilah kavramını göremiyoruz. Bir örnek vereyim. Mesela benim komşum, yani komşumuzun çocuğu gecenin üçünde üzerine sıkıca giyiniyor, dışarıya çıkıyor. Eksi iki derece bir soğuk var. Yani dışarısı soğuk. Bu genç de dışarıya çıkıyor. Bir otobüs dolusu insan. Geliyorlar. Bu genç de biniyor otobüse ve gidiyorlar. İstanbul'a maça gidiyorlar. İstanbul Konya'dan on iki saat. on iki saat o otobüste, o soğukta bu çileyi çekiyorlar. Belki de aç susuz. Stada gidiliyor. Stadın kapısında bekleniliyor. beş altı saat. Bilet kuyruğunda bekleniliyor. İçeri giriliyor. İçeride belli bir süre içerisinde ağza alınmayacak kötü sözler, iğrenç ifadeler, coşku, hatta onlar daha önceden yazılmış, çizilmiş olabiliyor. Sloganlar oluşturuluyor. Çıkışta da e, insanlar birbirine giriyorlar ve bu komşumuzun arkadaşı bıçaklanıyor ve diyelim ki orada kendileri gibi giyinmeyen o durakta birisi görülüyor. O tekmeleniyor, taşlanıyor, kavgalar ediliyor. Boğazlar zaten e, gitmiş, ağrımış, biniliyor tekrar otobüse, buraya geliniyor. Çocuk iki buçuk üç gün işte maçtı, şuydu, yoldu, gidiyor, geliyor. Şimdi evdeki babaannesi hasta, diyor ki evladım beni parka çıkarır mısın diyor, on beş dakikalığına bir hava alayım diyor. Öf pöf yapıyor ve çıkarmıyor. Babasının zoruyla bile olduğu zaman gönülsüz bile olsa hemen dolaştırıp gelip içeri atıyor. Ama diğer tarafta bir takımı için iki buçuk üç gününü o kadar soğukta hiçbir gelir elde etmeden oralarda e, cihat edercesine kavgalar, dövüşler, sloganlar, bağırışlar, çağrışlar. Şimdi soruyorsun az önceki beyefendiye. İnek ilah edinilir mi kardeşim diyorsun. İnek. Gülüyor işte, ben de onu diyorum. İnek ilah edinilir mi? Yani adam ineği ilah edinmiş diyor. E şimdi sen diyorsun ki sarı kanarya ilah edinilir mi? Kara kartal ilah edinilir mi? Aslan ilah edinilir mi?
Şimdi o çocuğu gönüllü olarak gecenin o saatinde kaldıran, o kadar soğukta, o kadar yolları döken, hatta bununla alakalı kan bile döken sürece gönülsüz olduğunu söyleyebilir miyiz hocam? Buradaki itaat gönüllü bir itaat değil midir? Gönüllü bir itaattir. Yani buradaki itaatin gönüllü olması karşı taraftaki itaat edileni ne hale getirir? Bir. Şimdi başka bir konuya geçeceğim, bağlayacağım. Kafanızda bazı kopukluklar olabilir. Yani şirke girmekle bir futbol takımındaki bu gönüllülük bu kadar basit mi diyebilirsiniz. Diğer beyefendi bana şöyle demişti. Dedi ki ya insanlar ekmeğe tapmışlar. Ekmekten bir şeyler ummuşlar. Bir helvanın onlara bir şey yapabileceğine inanmışlar. Düşünebiliyor musun? Ben kendi evimde yani. Kendi evimde diyorum yani. Genç bir yaştayken. Evde buzdolabında o yumurtalık bölümünde esmer bir ekmek buldum. Baktım kuru ekmek. Hemen götürdüm. Balkona koydum. Islattım. Kuşlara verdim. Aradan belli bir süre geçti. Annem buzdolabında o ekmeği göremeyince bana geldi dedi ki ekmeği gördün mü dedi. Gördüm, ne oldu, kuşlara verdim dedim. Niye öyle yaptın ki dedi yani. Niçin anne dedim yani kuru ekmek yani kuşlar yesin. O bize bilmem nereden gelmişti. Evimizin bereket kaynağıydı dedi.
Bereket kaynağı
Aman Allah'ım, bin dört yüz yıl önceki o ses kulağımda yansıdı. Dedim ki anne o zaman ben işe gitmeyeyim. Yani ben sabah çıkacağım, akşama kadar çalışacağım. Bununla bir şeyler getireceğim ve sen bütün evin bereketini kuru ekmekte göreceksin.
Benim emeğimi hiçe sayacaksın yani.
Kesinlikle burada komik bir durum var. Acınası bir durum var. Konumuz ne? Konumuz arınma. Arınma ne demek? Bir, işte yaşamımızın içerisinde öyle enteresan fikirler, öyle enteresan düşünceler, öyle malayani ifadeler var ki bunların yaşamımızı nasıl organize ettiğini, nasıl sinsi sinsi hayatımıza girdiğini bulmamız, işlememiz ve çıkarmamız gerekiyor. Mustafa Hocam, öncelikle arınmamız gereken şeyin en başında kişinin kendisinden arınması dedik. Yani hevasından arınması gerekiyordu. İkincisi tağuttan arınması gerekiyordu. Üçüncüsü cipten arınması gerekiyordu. Ve heva tağutun ilahıdır. Yani kişinin kendisinde bulunan ve Allah'a ortak koşacağı en tehlikeli ilah türü hevadır. Yani kişi kendisindeki bulunan bir yönünü Allah'ın emir ve yasaklarına, hüküm koyuculuğuna eş koşabilir ve kendisine kulluk yapabilir kişi. Hevasına kulluk yapabilir. Bunun nasıl işlediğini görmemiz ve bundan arınmamız gerekiyor.
Heva sizdeki olumsuzluğu telkin eden yönünüz. Yani yaşama bakış açınızda vicdanın tam tersi yönde hareket sergilemeniz için kendisini seçmeniz adına sizin zihninize görüntüler gönderen, sesler gönderen yapınızdır. Diyelim ki bir durumla karşı karşıya kaldınız. Bu durumda iki iç ses gelir. Bir, yaratıcımızın bizden istediği ve fıtratımıza uygun olan vicdanın sesi, bir de hevanın sesi gelir. Bunun bir üçüncü şıkkı yoktur. Ya siz yaşamınızı hevaya dayalı seçimlerle ilerlersiniz ya da vicdana dayalı seçimlerle ilerlersiniz. Eğer ki Allah'ın tercih etme dediği, reddet dediği yönünüz olan hevadan gelen mesajı alır ve ona göre yaşam sürerseniz, bir de buna gönüllü olursanız sizin şu an ikinci bir ilaha itaatiniz söz konusudur. Hemen devreye şu soru girecektir. Ya insan hevasından gelenleri yapınca şirke giriyor demek çok sert değil mi? Yani şirk bu kadar basit bir şey mi? Buradaki devreye giren kelime gönüllülük kelimesidir. Yani gönüllü olarak hevanızdan gelenleri devamlı bir şekilde yaparsanız artık heva sizin ilahınız olmaya başlar. Ve günahtan şirke giden kapı açılmış ve siz şirk içerisinde olmaya başlarsınız. Allah korusun. Mesela insanız ve başımıza gelen bazı durumlarda tercihlerimiz gafletten dolayı heva yönünde olabilir. Mesela bir genci düşünün. Bir yere davet edildi ve o davette alkol vardı. Ve bu ortamın baskısı ve bazı durumlardan dolayı alkolü orada içti bir bardak mesela. Oysa ki içmemesi gerekiyordu. E, eve gittiğinde ya da kendine geldiğinde bu bir hata olduğunu ve af dilemesi gerektiğini, efendim bir abdest alıp iki rekat namaz kılıp Ya Rabbi ben senin yapma dediğin bir şeyi yaptım, beşer olarak ayağım kaydı, düştüm ve bundan dolayı pişmanım dediği an o yapmış olduğundan dolayı tövbe mekanizmasını işletti ve şirke girmedi. Ama diğer tarafta birisi yaratıcının yapma dediği bir tavrı yapıyor. Mesela alkol gibi. Bunu içiyor, içmekle kalmıyor. Bunun ticarethanesini açıyor ve bundan da pişman değil, iyi de bir gelir kazanıyor. Şimdi buradaki o iki kişinin durumu arasındaki fark, biri bu işi yapmakta gönüllü ve bunun ticaretine giriyor. Diğeri yaptığından pişman ve ayağının kaymasından dolayı da üzgün, tövbe ediyor. Birisi günah içerisinde, birisi Allah'ın hükmünün üstüne hüküm bina ettiği için şirk içerisinde oluyor.
Hocam çok çok teşekkür ediyoruz. Evet kıymetli dinleyenler, sonraki uzun yol köşesinde yeniden birlikte oluncaya dek esen kalınız.
w w w nokta m birgin nokta com.
Enlem ve Boylam altmış dokuz Mayıs iki bin on dört. Bitti. Esen kalınız.
Enlem ve Boylam.
Hazırlayan ve sunan Mustafa Birgin.
Envai çeşit müzik ve içerik.
Mayıs iki bin on dört.